Bugünkü videomda yapımı oldukça kolay, evde bulunan malzemelerle e, nefis simitleri hazırladım. Açma tadında oluyor. Üstelik çok da kolay, çok da lezzetli. Mutlaka siz de yapın derim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Açma tadında kolay simit yapacağız. E, mayalı hamurdan simit yapacağız. Gerekli malzemelerini tezgahımın üzerine hazırladım. Buyurun tarife geçelim. Karıştırma kabımın içine bir su bardağı sütümü ve iki su bardağı ılık suyumu bırakıyorum. Bir paket instant mayam var, kuru mayam. Ki evinizde yaş maya varsa onu da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Onunla da gayet güzel kabarıyor. üç yemek kaşığı kadar şekerim var. Onu da ilave ettim. Şeker biliyorsunuz mayalandırma işlemini, aktifleşmeyi daha da hızlandırıyor. Şöyle bir çırpalım güzelce. Bir karıştıralım. Hafifçe bir karıştırdıktan sonra bir yumurtamın sarısını üzeri için kullanacağım. Beyazını da yine karıştırma kabının içine döktüm. Bir su bardağı sıvı yağına ihtiyacım var. Onu da ilave ettikten sonra göz kararı unumu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu unumun üzerine ilave ettim arkadaşlar. Hemen şöyle karıştıra karıştıra simit hamurumu yoğurmaya başladım. Kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumu bayağı toparladım. Hemen şöyle iki yemek kaşığı kadar da üzerine sıvı yağ bıraktım. Güzelce şöyle bir tekrardan bir toparlayacağım. Zaten ele yapışır bir hamur olduğu için böyle toparlaması, elden ayrıştırması çok daha kolay olacak. Sonrasında da bir saat kadar dinlendirmeye alacağım. Bu arada hamurum güzelce bir kabaracak. Dinlendirmiş olduğum hamurum çok da güzel mayalanmış. Hemen şöyle hafifçe bir toparlayacağım. Maya kokusu olmasın diye bu toparlama işlemini yapıyorum. Yanıma çok az da sıvı yağ aldım. Elime yapışmaması için hemen şöyle hafifçe tezgahımın üzerine toparlıyorum bezemi. Bu şekilde bezeliyorum hamurumu. Parmaklarımı yağladığım için çok da yapışmıyor zaten hamur. Bezelemiş olduğum hamurlarımı şimdi tek tek tezgahımın üzerinde ellerimle bu şekilde rulo haline getireceğim. Şöyle hiç koparmadan hamuru, hamuru çevirerek simit şeklini vereceğim arkadaşlar. Burasını iyice kapamam lazım ki pişerken açılmasın. Şu şekilde simitim hazır ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Yine diğer bezeyi de aynı şekilde açıyorum el, ellerimle ve hafif de böyle parmaklarımı ara ara yağlıyorum. Siz de öyle yaparsanız çok daha kolay açılacaktır hamur. Şu şekilde ortasından tutuyorum ve hafifçe böyle çevirerek simit şeklini veriyorum. Görmüş olduğunuz üzere çok pratik ve harika bir simit oluyor. Mayalı simit.
Simitlerimin üzerine hamurumu yoğururken ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Beyazını hamurunda kullanmıştım. Sarısını da üzerlerine süreceğim. Nar gibi kızaracak simitlerim. Son olarak da simitlerimin üzerine hazırlamış olduğum şöyle susam ve çörek otu karışımını serpiştiriyorum. Ben çok az çörek otu da karıştırdım susamın içine. Dilerseniz sade susam da kullanabilirsiniz. yüz doksan derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Altı üstü iyice kızarana kadar fırında kalacak. Sonrasında sunum esnasında sizlere göstereceğim. Mayalı hamurdan simitlerim pişti. Çok da güzel oldu. Altı üstü çok güzel kızardı, nar gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu şekilde yapıyorum. Açma tadında oluyor. Üstelik de pratik bir simit tarifi. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.